Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bağlamamla iki türkü çalacağım. Birinci türkümüz Gesi Bağları, ikinci türkümüz de Uzun İnce Bir Yoldayım olacak. Umarım beğenirsiniz. Arada küçük karıştırmalar olabilir. Olsun. Başlıyorum. İlk türkümüz Gesi Bağları. Arkadaşlar ilk türkümüz bitti. Şimdi ikinci türkümüz olan Uzun İnce Bir Yoldayım'a geçiyorum.
Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir ve güzel çalmışımdır. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.